Ermenistan, Azerbaycan bölgede yaşananlar, tüm sıcak gelişmeler T R T Haber ekranlarında olacak. Saatlerimiz on yediyi gösteriyor. Yine T R T Haber'e sıcak gelişmelerle başlayacağız ve bölgeye gideceğiz. Zira haberci arkadaşlarımız bir kez daha geçen hafta olduğu gibi yine bir kez daha Ermenistan'ın o toplarının, bombalarının hedefi altındaydı. Ermenistan, Azerbaycan topraklarında sivil yerleşim yerlerine hedef almaya devam ediyor. Ermeni askerleri Terter'de saldırıların izini süren Türk gazetecilerin bulunduğu bölgeyi bombaladı. Hemen T R T Haber ekibinden haberci arkadaşım Fatih Avanoz'a dönüyorum. Fatih, aslında yaptığınız çok netti. Dünyaya olayları duyurabilmek için tam anons çekiyordun. Anons çektiğin anda bir anda bombaların hedefi oldunuz. Senden alalım devamını.
Evet, günlerdir aslında harekatın başından itibaren ama son birkaç gündür özellikle Terter şehir merkezini ve Terter'e bağlı birçok köy hedefleri altındaydı Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin. Özellikle sabahın erken saatlerinden itibaren havan mermileriyle, top atışlarıyla, roketlerle işte o köyleri vuruyorlardı, şehir merkezini vuruyorlardı. Dün e, düne bakacak olursak e, sadece Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev'in açıklamalarına bakacak olursak sadece dün iki binin üzerinde bölgeye ateş açılmıştı. Bu e, resmi kayıtlar Azerbaycan Devleti tarafından açıklanan. Biz de o bölgeye gittik. Orada yaşananların ardından aslında neler kalmış ona bakmak istedik. Hasar alan evleri görüntülemek istedik. Bölgedeki aslında sivil halk varsa eğer e, durumları nasıl ona bakmak istedik. Ancak tabii ki gittiğimizde adeta hayalet şehre dönmüş bir şehir bulduk karşımızda. Terter'i bulduk ve Terter'de hemen her noktada aslında Ermenistan'ın gerçekleştirmiş olduğu o saldırıların izlerini bulmak mümkündü. Çok kolay oldu bizim için ve o izler üzerinden e, izleyicilerimiz için bir haber hazırlamak isterken işte o arada ardı ardına toplar ateşlendi. Zaten o topun ateşlenmesiyle birlikte üç dört saniye kadar bir süreniz oluyor ve ben de o arada duraksamışım. Acaba nereye geliyor diye ve bulunduğumuz noktaya doğru geldi. Çok yakın bir noktaya düştü. E, gerek T R T ekipleri oradaydı, gerekse Anadolu Ajansı ve İhlas Haber Ajansı'ndan yine arkadaşlarımız oradaydı. Ve çok şükür hiçbirine bir şey olmadı ama çok yakın bir noktamızda bir evin bahçe duvarı belki bizi kurtardı. Çünkü hemen duvarın diğer yanına düştü ve o anda tabii yaşananlar da kameralara yansıdı. Öte yandan tabii cephe hattında yine Ate- Azerbaycan ordusunun ilerleyişi sürerken Ermenistan sadece Terter'i değil Ağcabedi'yi, Tovuz'u, Ağdam'ı ve yine Kapanlı bölgesini çok yoğun bir şekilde top mermilerine maruz bıraktı, saldırılar gerçekleştirdi. Şu ana kadar herhangi bir ölen ya da yaralanan yok.
Hemen her noktada zaten vatandaşlar köyleri boşaltmış durumda. Hiçbir asker, sivil kimse yok o noktalarda ve hemen her evin altında da zaten sığınaklar bulunuyor. Çünkü hayvanı olanlar var, burada çiftçilik yapanlar var. İşte o insanlar tek tük insanlar olduğunu söyleyebiliriz. Ve diğer taraftan Azerbaycan Başsavcılığı ve yine Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev kameraların karşısına geçti. Önemli açıklamalarda bulundu. Biliyorsunuz dünyanın birçok noktasından ateşkes çağrıları vardı ve bu anlamda da daha önce bedel ödedik, çağrı yapanlara güvenmiyoruz açıklaması geldi Cumhurbaşkanlığından Hikmet Hacıyev'den ve müzakere sürecini, görüşmeleri bitiren Azerbaycan değil Ermenistan tarafıdır dedi. Yıllardır yaptıkları ateşkes ihlallerini hatırlattı aslında ve yine sivil ölümleri, askerlerin şehit haberlerini hatırlattı. Ermenistan Ermenistan sivillerde son yirmi altı yılda sivillere yönelik saldırılarında yine dört yüz yirmi dokuz vatandaşını kaybettiğini bildirdi başsavcı ve yine bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana üç yüz doksan sekiz Azerbaycan askeri ve yine e, askeri personel de otuz birde olmak üzere yine dört yüzün üzerinde hayatını kaybedenler olduğu ifade edildi ve e, ateşkesin imzalanmasından bugüne bin otuz sekiz asker ve altmış dokuz da sivil vatandaşın yaralandığını ifade ettiler ve bu yüzden de ateşkes rejimini bozan Ermenistan olduğu ifade edildi. Son olarak Azerbaycan ordusu silahlı insansız hava araçlarıyla yine Ermenistan mevzilerini çok net bir şekilde vurduğunu söyleyebiliriz. Hava bugün çok uygun silahlı insansız hava araçları için ve son olarak evet bize yapılan saldırılar vardı. Aslında harekatın başından itibaren bunu dünyaya aktaran yine Türk medyası, özellikle burada dünyanın aktaran insanların, Azerbaycanların sesi olan Türk medyasına yönelik saldırılar çok fazlaydı. Şimdi Terter'de yaşananları dilerseniz ekranlarınıza getirelim.
Bölgedeki gelişmeleri dünyaya aktarmak için görev başındalar. Ancak her fırsatta hedef alınıyorlar. Ermenistan ordusu yine gazetecilere saldırdı.
Aynı noktaya düştü.
T R T Haber ekiplerinin aralarında bulunduğu basın mensupları sınır hattındaki gerilimi aktarmak için Terter kentindeydi. Sivil yerleşim bölgesine Ermeni ordusunun saldırılarının bıraktığı hasarı görüntülüyorlardı. Saldırı tam o sırada oldu.
Günlerdir vurulan Terter'deyiz. Terter'in özellikle şehir merkezine iki binin üzerinde havan mermisi düştü. İşte o mermilerin etkisiyle şehirdeki birçok şehrin
Gel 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 gel. Ruslan gel, tez ol.
Terter şehrin merkezine yönelik saldırılar devam ediyor. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri şehrin merkezine hedef alıyor. İşte sivilleri hedef alıyor.
T R T, Anadolu Ajansı ve İhlas Haber Ajansı'nın bulunduğu yerin yakınlarına top mermileri atıldı.
Ne çıktı çıktı.
Ateş altında kalan gazeteciler saldırıdan şans eseri yara almadan kurtuldu. Kent merkezine sadece yirmi dört saatte iki binin üzerinde havan mermisi isabet etti.
Qayıt bunkerə, qayıt.
Ermenistan ordusu daha önce de Türk basın mensupları ve yerel gazetecileri top atışlarıyla hedef almıştı.
Uçaq saldırdı. Havan topuyla hemen iki yüz metre yanımızda.
Daha önce olduğu gibi yine basın mensupları hedefindeydi. T R T Haber ekibi ilk günden bu yana gelişmeleri an be an izliyor ve tüm dünyaya ve Türkiye'ye duyuruyor.